Number One Mag en güncel haberleriyle başlıyor. Meghan Markle İngiliz basınına dava açmıştı. Mahkeme yayıncıyı haklı buldu. İngiltere'nin Sussex Düşesi Meghan Markle'ın İngiliz basınına gizlilik ihlali gerekçesiyle açtığı davanın ön soruşturmasında yayıncı lehine karar alındı. Markle ve bir Amerikan basın kuruluşu arasında on bir Ocak iki bin yirmi birde başlayacak asıl dava için Meghan Markle bu mektubun özel olduğunu, kişisel bilgilerin kötüye kullanıldığını ve asla kamu için olmadığı savunmasıyla davacı olmuştu. Irina Shayk sahalara geri döndü. Shayk bir dergide kapak kızı oldu. Geçen hafta Milano Moda Haftası kapsamında ünlü bir firmanın defilesinde görev alan otuz dört yaşındaki Shayk şimdi de bir dergi için poz verdi. Shayk, Vogue dergisinin Almanya basınının kapak kızı oldu. Uzun bir aranın ardından tekrar kariyerine dönen Shayk, çekime kalabalık bir ekip tarafından hazırlandı. Yardım çalışmalarıyla tanınan Bill Gates, Elon Musk'ın yeni Steve Jobs olduğu iddialarına tepki gösterdi. Ünlü milyarder bu insanları şahsen tanıyorsanız epey basite indirgenmiş bu tür benzetmeler tuhaf görünüyor. Elon daha çok uygulamalı bir mühendis, Steve ise tasarımda insanları seçmede ve pazarlamada dahiydi dedi. beş Grammy ödüllü Billie Eilish sosyal medya hesabı üzerinden yeni belgeselinin müjdesini verdi. Eilish sosyal medyasında The World A Little Blurry adlı belgesel filminde başrol oynayacağını duyurdu. Belgeselin yönetmen koltuğunda Emmy ödüllü yapımcı R J Cutler bulunuyor. Oscar adayı söz yazarı ve şarkıcı Jon Bon Jovi otuz bir yıllık evliliğinin sırrını açıkladı. Bon Jovi evliliğinin sırrının karşılıklı saygı ve bunun için çok çalışmak olduğunu söyledi. Şarkıcı kırk yıl önce onu gördüğüm andan itibaren hemen ilgilendim ve bu ilgim hiç değişmedi diye ekledi. Bilim insanları dünyadaki bitki türlerinin yaklaşık yüzde kırkının yok olma riskiyle karşı karşıya olduğunu ortaya koydu. İngiltere'de kırk iki ülkeden iki yüz on bilim adamının katkısıyla hazırlanan Dünyadaki Bitkilerin ve Mantarların Durumu raporu yayınlandı. Raporda iki bin on altıda yüzde yirmi bir olarak tespit edilen bitkilerin yok olma riskinin bu yıl itibarıyla otuz dokuz virgül dört çıktığı belirtildi. Yaklaşık yüz kırk bin bitkinin tahrip edildiği vurgulanan raporda bunlar arasında ilaç üretiminde kullanılan yedi yüz yirmi üç bitkinin de bulunduğu kaydedildi.
Beko Crystal T V spor haberlerini sunar.
Galatasaray Spor Kulübü kuruluşunun yüz on beşinci yıl dönümü dolayısıyla sosyal medya hesabından bir mesaj paylaştı. Sarı Kırmızılı Kulübün internet sitesinde yer alan açıklamada Ali Sami Yen ve arkadaşlarının imkansızlar içinde sonsuz çabalarıyla bir Ekim günü bir edebiyat dersinde diye başlar bu şanlı tarihimiz. bir Ekim günü maksadımız bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir sözleriyle yakılan ışık tam yüz on beş yıldır yolumuzu aydınlatıyor ifadeleri kullanıldı.
Beko Crystal T V spor haberlerini sundu.
Number One Mag en güncel haberleriyle karşınızda olmaya devam edecek.